Dünyanın en güzel yüze sahip kadınları listesinde 5 Türk kızının olduğunu biliyor muydunuz? Her yıl Candlers'la Independent Critics tarafından dünyanın en güzel yüze sahip kadınları belirleniyor. Listenin 97. sırasında oyuncu Özge Yağız yer alıyor. Bir Gece Masalı dizisinin yıldızı Su Burcu Yazgı Coşkun listede 83. sırada. Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu'yla 74. sırada karşılaşıyoruz. Yalı Çapkını dizisinin yıldızı Afra Saraçoğlu da listeye 57. sıradan giriyor. Ve listedeki en güzel Türk kızı 25. sıraya kadar yükselen Hande Erçel oluyor. Peki ilk onda kimler var? Sıralamaya uzak doğulu güzeller damgasını vurmuş durumda. Listede ne Candice, ne Adriana Lima, ne de Serenay Sarıkaya bulunuyor. Diyor ve günün teşekkürünü güzel kız her yerde var. Sen benim gibisini nereden bulacaksın diyen dışilere gönderiyoruz.